Esselamu Aleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Fetih Suresi'nden devam ediyoruz. Katılım olursa, sorulu cevaplı olursa daha güzel olur inşallah. El cüz'ü, cüz demiş. Es-sadisü, sayıları da öğrenelim bu arada. Es-sadisü 6 demek ve atıf harfi el-işrun, 26. cüz. Tabii teşekkür ederim İnci. Her zaman yanımızdasın biliyorum. Estağfirullah deyip başlayalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yanımıza da alalım. Tabii biz de öğretmen de olsak bakıyoruz ister istemez ki yardım alalım. Sürçülisan olmasın. Evet. Ve atıf demiştik. Hüve. Munfasıl zamir. O. Ellezi o zattır ki, bakın hüve o demek, ellezi bağlaç şeklinde de o zattır ki keffe çekti, eydiye ellerini, hüm onların ellerini çekti, anküm sizden ve eydiyeküm ve eydiyeküm sizin, küm sizin, eydiye ellerinizi, anhüm bakın onlardan, anda dendandı zaten, bir batni. Şimdi bir batni işte merkez, merkezinde ya da burada vadi de demiş, vadisinde, Mekke'te, Mekke, Mekke'nin vadisinde, batınında yani tam merkezinde. Tamam mı arkadaşlar? Min ba'di sonra demek. Bu şekilde değişik değişik tabirler kullanıyoruz. Zaten duydukça aşina olacaksınız. En ezferaküm. Bakın burada en dediğimiz zaman ezfera zafer verdikte, zafer, ezfere zafer verdikten sonra küm, zafer verdikten den sonra ezfara küm, küm sadece burada size, aleyhim onların üzerine. Şimdi onların üzerine dedi. Şimdi buradan ayete bakarak toparlamaya çalışayım. Hüvellezi o.
Kafirlere diyor burada. Kafirlerden bahsediyor. Kafirler üzerine bahsediyor. Size zafer verdikten sonra, size zafer verdikten sonra Mekke vadisinde onların ellerini gitmişim. Onların ellerini sizden, sizin ellerinizi onlardan ne yaptı? Keffe, çekti dedik. Çekendir. Ve atıf harfi kâne olandır. Yani olandır. Yani göre anlamında. Allahu Allah bima o şey ki te'melûne biliyor. Basiran. Basiran neydi? Basiret sahibi diyorduk değil mi? Hakkıyla görendir diyoruz. Şimdi ne yaptık burada? Diyoruz ki burada toparlarsak da Allah bütün yaptıklarınızı, o şey ki yaptıklarınızı hakkıyla görendir. Geçelim. Evet. Hüm onlar ellezine küfredip de, yani ellezi, affedersiniz. Hüm onlar ellezine öyle kimseler ki, geçen dersimizde ne demiştik? Hüm küm. Aslında ne demiştik? Bakın burada geldi. Bakın him, küm, hüm. Bunlar geçiş yaptığı zaman neyle geçiş yapıyordu? Ötreyle geçiş yapmak zorunda. Aslı hümdür. Hüm, o, ellezine o kimseler ki onlar ki keferu küfredenler, küfredip de ve sadduküm ve atıf harfi burada. Devam edelim. Sizi, küm, sizi ve saddu çevirdiler. Niye çevirdiler? Neymiş? Anil mescidil. Bakın bir de şundan da bahsedelim. An harfi ceri var ya arkadaşlar. Aslı şudur. Andır. Yine elif lam takısına uğradığı için an harfi ceri her daim kesra ile geçiş yapar. Bunu bir kulak aşinalığı olsun. Anil mescidi.
Devam var. Mescidil Harami. Bakın mescidi şurada Mescidi Haram'dan. Mescidi Haram'dan küm sizi sattu ve yüz çevirdiler. Keferu inkar ettiler. Kimler? Onlar diyor. Devam edelim. Burada. Ve yine atıf harfi. Evet. Ve yine neymiş arkadaşlar? Atıf harfi. El hediye kurbanlarını hediye diyoruz değil mi? Hediye Türkçe, Arapça yine kullandığımız ortak kelimelerden biridir arkadaşlar. Şimdi hediye derken burada hediye, hediye, kurbanları, hediyeleri gibi de düşünebilirsiniz. Merkufen, merkufen bekletilen kurbanları, en yebluğa ulaşmasını, yani ne yapmış? Engellemesini men etmiş. Bu hediyelerin ulaşmasını ne yapmış? En yebluğa engellemiş. Mahille yerine, mahalle, mahalle bakın yine mahalle Arapça, Türkçe ortak kullandığımız bir kelime yine mahalle. Ne diyor burada? Toparlayalım. Buradan buraya kadar bir toparlayalım beraberce. Hüm, onlar, ellezine keferu, küfredip de, keferu, küfredip de küm sizi anil mescidil harami, mescid-i haramdan ne yaptı? Bekletilmekte olan, bekletilmekte kelimesi hangisiydi? Hatırlıyor musunuz? Merkufen, bekletilmekte olan hediyelerini, kurbanlarını mahalle yerine ulaşmasını men eden kimselerdir. Kimselerdir. Tabi Arapçada böyle devrik oluyor ama zamanla gördükçe gördükçe ne yapacaksınız? Aşina olacaksınız arkadaşlar. Hani bu değişik sisteme zaman genelde sondan başa doğru tercüme edilir. Yine de yine bir kolaylığı mutlaka oluyor zaman içerisinde. İlk başta ben nasıl tercüme edeceğim diye hiç şey yapamıyordum. Daha sonra Arapça hocam öğretti öğretti. Sonra ders anlatmaya başladım. Bir baktım her şey kendiliğinden çıkıyor. Yani dinlemek çok şeydir. O yüzden dinlemeniz bile sizin öğrenmeniz için faydalı olacaktır. Estağfirullah ve velevla velevla Eğer olmasaydı gidiyor tabii ve daha şeye gitti. Olmasaydı ricalün bir takım adamlar, erkekler. Müminune, mümin adamlar. Eğer şayet olmasaydı mümin adamlar bir takım ve nisa ve atıf harfi nisaün kadınlar. Müminatün mümin kadınlar. Lem te'lemu te'lemu diyoruz burada. Bu te'lemu da ne demek arkadaşlar? Bilmiyorsunuz. Buradaki lem yelit ve lem yuletten hatırlayın demiştik. Te'lemu bilmiyorsunuz. Hüm onları. Evet. Buradan bunu da anladık. En mastar demiştik fiilin başına gelince. Teda'u çiğnemeniz. Hani hak hukuk çiğneme gibi bir şey diyelim. Hani hakkını çiğnemek gibi o manada. Fe atıf tusibe başına gelmesi küm işte sizin başınıza gelmesi min hüm hüm onlardan min affedersiniz hüm onlar min denden. Şimdi toparladık. Onlardan. Me'arratün me'arratün bir vebal. Hani burada tercümede de şey de demiş aslında, hani farklı bir şey de demiş de hani bir vebal olarak söylersek daha iyi. Bir gayri ilmin bir tabir olmuş burada. Bilmeden şöyle hani bilmeden oldu falan diyoruz ya, bakın bir konuşma tabiri yakaladık sanki. Bir gayri ilmin bilmeden me'aratün bir vebal minhum onlardan fetusibekum böylece başınıza gelmesi en tedauhum onları çiğnemeniz hani lem nerede? Lem te'lemuhum bilmeyerek yani mümin kadınlar ve mümin erkekler eğer şayet hani burada da toparlarsak şöyle kısa bir okuyalım. Öyle daha iyi anlaşılır. Ben yine gösteririm yerini.
Burada diyor ki eğer parantez içinde arkadaşlar kafirlerin arasında kendilerini henüz tanımadığınız mümin erkeklerle mümin kadınları bilmeyerek çiğneyip de şansınıza o yüzden bir leke, burada şeyde bir vebal, üzerine bir vebal gelme ihtimali olsaydı diyor. Burada bir vebal gelme olasılığı olsaydı diyor, bilmeyerek diye ne yapmış? Tercümesini yapmış, meal tercümesini. Evet. Yine okuduğumu bir kısa anlattım. Şimdi kısa bir geçelim oradan. Hemen. Zaten bugün iki ayet yapacağımız için hem kırık mealini hem şeyini hem hepsini yapalım. Evet. Velevla eğer, velevla eğer kendilerini henüz tanımadığınız neredeydi? Bakın lem terlemuhum hüm o kendilerini onları terlemuhum tanımadığınız mümin erkekler ricalün müminune mümin erkekler ve müminat nisaun müminatun mümin kadınlar kadınları bilmeyerek en tedauhum çiğneyip de işte şansınıza o yüzden mesela burası büyük bir ihtimal minhum onlardan me'arratun bir vebal bir gayri ilmin bilmeyerek. Şimdi hani Allah şey diyor burada hani şöyle yaparsak burada kısa bir özet geçersek o kafirlere karşı Allah Teala size zafer verdikten sonra Mekke Vadisi'ne onların ellerini sizden, sizin ellerinizi de onlardan çekendir diyor. Allah bütün yaptıklarınızı görendir diyor. Onlar o küfredip de sizi Mescid-i Haram'dan ve bekletilmekte olan hediye kurbanlarının yerine varmaktan men eden kimselerdir. Eğer kafirlerin arasında kendilerini henüz tanımadığınız mümin erkeklerle mümin kadınları bilmeyerek çiğneyip de şansınıza o yüzden bir vebal gelme ihtimali olsaydı diyor. Tabi burada bir tabir var. Onu bir araştırıp ondan sonra size anlatayım. Allah dilediğini, evet geldik şimdi. Liyudhile girmesi için, şu dehale giriyor, girer, liyudhile girmesi. Li fiilin başına gelmiş, mesi için, ması için, liyudhile girmesi için.
Evet. Allahu Allah fi rahmetihi, fi içine, rahmeti rahmet, merhamet, hu zamiri de gene Allah lafzına gidiyor yani burada. Bakın, Allah'ın rahmetinin içine. Yani buradaki zamir nereye gitti? Allah lafzına gitti. Hu zamiri Allah lafzına gidiyor. Onun yerine kullanıyor. Tekrar Allah'ın rahmeti demiyor da hu zamirini koyuyor. Biz Türkçe'de kullandığımız gibi. Evet. Men yeşâ'u. Bakın burada da ne oldu? Men şaye men kimse ki yeşâ'u diler. Dilemek. Yeşâ'u dilediğine. O zaman ne diyor? Allah, Allahu Allah men yeşâ'u dilediğine fi rahmetihi rahmetine liyedhile girmesi için diyor. Burada Allah dilediğine rahmetine girmesi için demiş. Buradan direkt devam ediyoruz. Lev tezeyyelu. Lev şayet demek. Şayet tezeyyelu ayrılsalardı leazzebna elbette azap ederdik. Kimlere? O kimselere. Keferu inkar eden o kimselere azap ederdik. Minhum onlardan azaben elimen ne demiştik? Elim bir azap, yakıcı, acı veren bir azap demiştik. Bakın. Evet, buraya kadar anlaşılmayan bir yer var mı arkadaşlar? Ben bu soruyu sormaya, işte anlatmaya devam edeceğim. Sorular gelsin. YouTube'a düşmesi ister istemez neredeyse bir 5 saniye sonra ulaşıyor benim sesim size. 5-10 saniye sonra ulaşıyor. Şimdi nerede kalmıştık? Evet, şuradan başlayalım. Allah dilediğini rahmetine koyacağı için, girdireceği için bu şekilde yapmıştır diyor. Bunu biz kendimiz biliyoruz. Böyle yapmıştır. Kendimiz hissediyoruz diyelim. Yani ben direkt hani kendi kafamdan yapmıyorum. Burada mealden de yardım alıyorum. O yüzden hani şey olun, rahat olun. Tabii yanlışımız varsa mutlaka söyleyin, düzeltelim diğer dersimize. Olabilir yani. Evet, lev tezeyyelu Devam edelim. Eğer onlar, eğer lev tezeyyelu ayrılmış olsalardı lazebna azap ederdik. Nasıl? Küfredenleri elim bir azapla ne yapardık? Azap ederdik, azaba uğratırdık diye ne yapıyor? Ayeti bitiriyor arkadaşlar. Şöyle kaba taslak bir bakalım. Evet, şu anki gündemimizde şey var. Konuşma için buradan size bir şey söyleyeceğim. Sadakallahul azim diyelim önce. Allah en doğruyu bilendir. Allahu e'lem. Şimdi arkadaşlar eydiye değil mi? Linagsil eydiye na dersek ellerimizi yıkayalım olur. Bakın günlük konuşma kalıbında eydiyeyi kullanabilirsiniz. Yedün el demek, eydiye ellerimiz. Hüm onların elleri, eydiye na bizim ellerimiz, eydiye diye söylüyoruz bu şekilde. Linagsil yıkayalım gibi. Yani kelime dağarcığımız Kur'an-ı Kerim okudukça daha da gelişecek. Bakın batın, karın demek. Burada eydiye eller demek. Merkez diyor. Merkez diye de geçiyor. Vadi diye de geçiyor. Keferu inkar edenler. Konuşma dilinde hüm, ellezine çok geçer. Bakın mescid-i haram arkadaşlar şeydir. Hani Mekke-i Münevvere, Mekke'yi işte Medine-i Münevvere, Mekke-i Mükerreme olsun ikisinde de büyük camilere mescit denir. Cami dendi de olur ama mescit denir. Ama bizim burada küçük yani camiden hemen böyle acele ettiğimiz zamanlar dışarıda olduğumuz namaz kıldığımız yerlere biz mescit derken onlar bütün camilere mescit diyorlar. Mahalle kelimesi, rical, adam, nisa, kadın. Ama şöyle bir gösterelim dedim. Dehale, rahmet. Yani neredeyse hepsi geçiyor arkadaşlar. Özellikle rica eden bir arkadaşımız vardı. Onun için böyle bir kısaca özet geçtim arkadaşlar. Bir gayri ilmin, değil mi? Bilmeyerek diye bir şey. Me'ratun bir vebal. Bakın bunu da görmüş olduk. Evet arkadaşlar, bundan sonra bu şekilde kısa kısa yapmaya çalışacağım. Anlatamadığımız, karıştırdığımız yerler varsa arkadaşlar yazabilirsiniz. Ya da sormak istediğiniz yer varsa sorabilirsiniz. Evet.
Evet arkadaşlar, yine bakalım şöyle. Evet. Yine özet geçelim. Cevap gelmiyor. Bitirelim o zaman dersi. Çift. Evet arkadaşlar, dersimiz bugünlük bu kadar. Gelen arkadaşlarımıza, bizi takip edenlere, yorum yazanlara, bizi burada hem yüreklendirip cesaretlendiren arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum ve sonradan izleyecek olan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum yorum yazarak. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz abone ol butonuna tıklayıp beğenelim ve bildirim zilini açık tutalım ki arkadaşlar yeni attığımız videolardan haberdar olun. Bildirim zili açık olunca direkt size bildirim geliyor. Teşekkür ederim Sümeyye. Sağ ol sen de. Senden de Allah razı olsun. Evet arkadaşlar, hedefimiz yine dediğimiz gibi 1000 abone inşallah. Rabbim muvaffak eylesin. Tabi oldu olmadı çok da sıkıntı değil ama tabi olursa ne güzel olur. İmkanlarımız artar. YouTube'un bize verdiği imkanların artması vesilesiyle. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Me'asselame. Hoş geldin Hülya. Evet, birazcık geç kaldın. Olsun. Seni de görmek çok güzel. Hani Allah razı olsun, yine de geldin. Hayırlı akşamlar Dön abla. Çok teşekkür ederim bana destek olduğun için. Aynı şekilde Hülya, son anda bile gelsen o enerjiyi ben aldım, emin ol. Evet, Erkan Bey, size de hayırlı geceler. Cümleten bütün arkadaşlarımıza iyi geceler diliyorum. Rabbim gecenizi mübarek. Size de bir arada hemen bir iyi geceler mesajı vereyim. Tusbihu ala hayr. Tusbihu ala hayr. Tusbihu sabahla, ala üzerine, hayr. Sabaha hayır üzerine ulaş diyoruz arkadaşlar. Hani aslında tusbihu ala hayr, leyle saide, iyi geceler demek. Ama kelime kelime mod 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 kelime kelime, tabii heyecanlandım. Söyleyemiyorum tabiri. Tercüme edersek arkadaşlar sabah üzerine hayırla doğsun anlamında ama normal şöyle tercüme ettiğimizde ise iyi geceler demek. Evet, hepinize tusbihu ala hayır. Evet arkadaşlar, teşekkür ederim Hülya. İnşallah.